BURHANETTİN DURAN Avrupa Birliği ile yeni bir fırsat penceresi mi? Doğu Akdeniz'deki yüksek gerilim yerini müzakere ve diyaloğa bıraktı. Başkan Erdoğan yirmi iki Eylül'de Şansölye Merkel ve A B Konseyi Başkanı Michel'le yaptığı üçlü zirvenin ardından Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la görüştü. Ertesi gün A B Komisyonu Başkanı Leyen ve NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'le yaptığı görüşmeler sonucu Ankara ile Atina arasında istikşafi görüşmeleri başlatma ortamı oluştu. Diyaloğun öne çıkmasında Merkel'in A B dönem başkanlığı döneminde Türkiye ile ilişkileri toparlama isteği ve Erdoğan'ın bu gayrete verdiği değerin büyük etkisi oldu. Macron'un Avrupa Dayanışması adı altında A B'yi Türkiye'ye karşı konumlandırma arayışının sonuçsuz kalması da süreci hızlandırdı. A B ülkelerinin büyük bir kısmı eski Fransız Cumhurbaşkanı Hollande'ın Avrupa'ya yönelik en büyük tehdit Türkiye'den geliyor iddiasına katılmıyor. Doğu Avrupa ülkelerinin asıl büyük korkusu Rusya'nın Avrupa üzerinde artan baskısı ve mülteciler. Güney Avrupa ülkeleri ise Suriye, Libya, Doğu Akdeniz ve enerji konularında Türkiye ile işbirliği ihtiyacının farkında. Avusturya dillendirdiği Ankara'nın A B üyelik sürecini bitirelim önerisini milli çıkarlarına aykırı görüyorlar. Yine Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ın A B dış politikasını esir almasını doğru bulmuyorlar. İşte Oruç Reis'in bakıma çekilmesinden sonra hızlanan diplomasi, Türkiye ve Yunanistan arasındaki gerilimi düşürmekle kalmıyor. Türkiye-A B ilişkilerini toparlamak için de bir fırsat penceresi sunuyor. Öncelikle Ankara ve Atina arasındaki üç düzlemdeki istikşafi, siyasi ve askeri görüşmeler kapsamlı bir müzakereyi getirmeli. Adaların silahlandırılmasından Batı Trakya'ya, diğer Ege sorunlarından Kıbrıs ve Doğu Akdeniz'deki yetki alanlarına kadar ikili ilişkilerdeki tüm sorunları masaya yatırmalı. Atina şunu fark etmeli. Türkiye'nin A B'den kopması durumunda Yunanistan sınırda olmanın getirdiği daha çok sorunla yüzleşecek. Silahlanma baskısıyla ekonomisi daha da bozulacak. Ege ve Doğu Akdeniz'i barış ve paylaşım denizine çevirmek Ankara ve Atina'nın menfaatine. Bunun çok zorlu olacağı açık. Avrupa Birliği uzun vadeli stratejik çıkarlarını gözeten bir kararlılıkla Türk-Yunan görüşmelerine katkı sunmalı. Almanya'nın Türkiye ile ilişkileri toparlama kararlılığı Ocak iki bin yirmiden itibaren A B dönem başkanlığını üstlenen Portekiz tarafından da sürdürülmeli. İstenirse dokuz aylık bir fırsat dönemi var diyebiliriz. Masadaki konular Gümrük Birliği'nin güncellenmesi, göç anlaşmasının yenilenmesi, vize serbestliği ve Doğu Akdeniz Konferansı fikri olmalı. Konferans fikrini önce A B Konsey Başkanı Michel gündeme getirdi. Erdoğan yetmiş beşinci Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki konuşmasında bu öneriye güçlü destek verdi. Tüm bölge ülkelerinin hak ve çıkarlarının göz önünde bulundurulduğu, içinde Kıbrıs Türklerinin de yer aldığı bölgesel bir konferans düzenlenmesini teklif ediyoruz.
A B siyasetçilerine düşen Doğu Akdeniz Konferansı fikrini olgunlaştırmada Ankara ile işbirliği yapmaktır. Bu konferans geçtiğimiz günlerde Mısır, İsrail, Yunanistan, Kıbrıs Rum Yönetimi, İtalya ve Ürdün arasında imzalanan Doğu Akdeniz Gaz Forumu'nun bir bölgesel örgüt olarak kuruluşuna ilişkin anlaşmanın Türkiye karşıtı olmadığını göstermenin bir yolu olacaktır. İster enerji paylaşımı üzerinden, ister daha geniş temelli ekonomik işbirliği açısından olsun, bu konferansın Doğu Akdeniz'i barış ve paylaşım denizine çevirmeye katkısı olacaktır. Medeniyetler Beşiği Akdeniz yeni bir jeopolitik gerilim ve askerileşme bölgesi olmaktan çıkarılmalı. Türkiye, Avrupa, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'nun birleştiği Doğu Akdeniz'de başat güçlerden birisi olmaya devam edecek. Ankara'nın da oturduğu masa kurulmadan bu denizin suları durulmayacak. A B liderlerinin, Almanya'nın eski Ankara Büyükelçisi Erdmann gibi isimlerin Erdoğan'ın nefesi kesilene kadar sabredelim naifliğinde olmayacağını umalım. Erdoğan'ın nefesi Türkiye'nin nefesidir, asla kesilmez. Bu fırsat penceresinden girin derim. Burhanettin Duran. Hande Fırat. altmış birinci İstikşafi Görüşme. Türk-Yunan tarihi bitmeyen sorunlar ve bitmeyen görüşmeler tarihi aynı zamanda. İnişli çıkışlı, yakınlaşmalı krizli, yardıma koşmalı, iddialaşlı gelişmelerle dolu. Bir kere daha iki ülke ilişkileri ciddi bir krizin içindeyken uzun soluklu görüşmelere bir aksilik olmazsa araştırma görüşmelerine başlanacak. Adına istikşafi görüşmeler deniyor. İlk görüşme iki bin ikide Ankara'da yapılmıştı. Son görüşme ise iki bin on altı yılında. on dört yılda altmış görüşmenin ardından kesilen istikşafi görüşmelerin dört yıl aradan sonra Doğu Akdeniz kriziyle bir anlamda zirveye ulaşmışken yeniden başlayacağı duyuruldu. Ucu açık da olsa görüşmek iyidir. Geçtiğimiz günlerde Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Yunanistan'ın Kathimerini gazetesine yazdığı makalede iki ülkenin önünde iki seçenek olduğunu hatırlatarak ya birbirlerinin adımlarını karşılıklı olarak kilitlemek ya da kazan kazan formülü üzerinden ilerlemek olduğunu yazdı. Türkiye son dönemde diyalog ve koşulsuz görüşme çağrılarını hemen her platformda dile getirdi. Almanya ve Avrupa Birliği de arabuluculuğa soyundu. Karşılıklı birbirlerini kilitlemek, daha da artan gerilim, sürekli bir çatışma riski ya da kaza olasılığı, hatta savaş korkusuyla bölgenin diken üstünde yaşamasındansa ucu açık, belki yüz altmış tane daha yapılacak istikşafi görüşmelere yeniden başlanacağının açıklanması bile tansiyonu düşürdü. Çok doğru bir zamanda düzenlenen Uluslararası Doğu Akdeniz Konferansı'nın açılışını yapan İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un da bu konuda verdiği mesajlar dikkat çekti.
Altun, Yunanistan'la istikşafi görüşmeler başlatma fırsatını memnuniyetle karşılıyoruz. Diplomasi her daim doğru yoldur. Önümüzdeki dönemde Doğu Akdeniz'de gerilimi azaltmalı, adil ve kalıcı bir çözüm için oluşan ivmeyi birlikte korumalıyız dedi. Zorlu süreç. Zorlu bir süreci içerecek olan istikşafi görüşme platformu her ne olursa olsun diyalog için önemli bir fırsat. altmış turda çözüme kavuşamayan sorunların kimse hemen çözülmesini beklemiyor. Ancak platform çatışmayı engelleyecek, gerilimi daha da düşürecektir. Konuşulacak başlıklara gelince, sorunlara farklı bakan iki ülkenin konuşulacak başlıklarda bile sorun yaşayacağını biliyoruz. Yunanistan'ın bu konudaki koşulları haberlere yansıyor. Türkiye ise müzakerelerin ön koşulsuz olarak başlatılması ve bütün sorunların masaya getirilmesinden yana. Taraflar başlıkları ve görüşme yönetimini içeren bir çerçeve belge üzerinde çalışıyor. Çerçeve üzerine uzlaşma sağlanınca görüşme takviminin de duyurulması bekleniyor. İstikşafi görüşmelerde ele alınacak olan dosyalar her iki ülkede de siyasi otoriteye sunulacak. Süreç uzun ve zorlu olsa da masaya oturmak en iyi çıkar yol. Mısır görüşmeleri Yunanistan'da merak ediliyor. İletişim Başkanlığı'nca düzenlenen Uluslararası Doğu Akdeniz Konferansı'nda Yunan bir gazetecinin sorduğu soru, Yunanistan kamuoyunda en çok merak edilen başlıklardan birini de gözler önüne serdi. Yunan meslektaşımız, Mısır'la münhasır ekonomik bölge çizmek Türkiye'nin stratejisi içinde yer alıyor mu sorusunu yöneltti. Yunanistan'ın Mısır'la Türkiye'nin bir anlaşmaya varmasını istemeyeceği aşikar. Konferans konuşmacılarından Dışişleri Bakanlığı Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran, biz Mısır'la görüşmeye hazırız. Deniz yetki alanlarının sınırlandırılması, münhasır ekonomik bölge anlaşması yapılmasına açığız. Bu Mısır'ın göstereceği iradeye bağlı yanıtını verdi. Arka kapı diplomasisinin işlediğini biliyorduk. Yani iki ülke istihbarat örgütlerinin görüştüklerini. Üstüne Dışişleri Bakanlığı'ndan verilen bu güçlü mesajda gösteriyor ki Türkiye Mısır'la diyalog talebinde ısrarcı. Yunanistan'ın bu konudaki merakı ve endişesi göz önünde bulundurulursa Türkiye'nin ısrarı doğru ve yerinde. Hande Fırat.